Girersiniz.
Okey. Ekadu uhfiha, ekadu neredeyse demektir. Uhfi onu gizleyeceğim, ha onu gizleyeceğim. O neredeyse onu gizleyeceğim ifadesi mantıklı olarak neredeyse onu gizleyeceğim demek ki açıklayacağım anlamı çıkar. Neredeyse açıklayacağım. Ne var ki çok ilginç ki alimler kendi kafalarına kural uyduruyorlar. Diyorlar ki ha kıyametin zamanını Allah da açıklayamaz bize. Kur'an da bilgi olarak veremez belli bir zamanda. O halde
Ama ayetler var işte burada. Lokman suresi 31, Araf suresi 187, kıyameti sadece Allah bilir diye ayetler var.
peki oraya bakalım. Orada lokma peki biz ve
Yani bunu bilim adamları söylemiyor, Allah söylüyor. İşte burada ayet var.
tekrar ediyorum.
İnanıyorsanız ayette bunlar yazıyor. İnanmıyorsanız zaten mesele yok.
Çok güzel. Gaybı Allah bilir diyor. Ben burada eğer Kur'an Allah'ın kelamı mı? Allah'ın kelamı. Eğer burada Rumların galip geleceğini, birkaç sene içerisinde galip geleceği gayb bilgisini Kur'an'dan öğreniyorsak niye bunu da aynen böyle Allah açıklıyor bize.
Hocam diyor ki Allah açıklarsa öğreniriz diyor. Peki o zaman
Neredeyse açıklayacağım diyor ve bu açıklamayı neredeyse gizleyeceğim.
şunu söyleyin, ikna olalım. Kur'an-ı Kerim'de sizin çevirdiğiniz mealde de olmak üzere herhangi bir ayet gösterin ki 2280 yılında kıyamet kopacak. Allah bunu demiş olsun. Bakın nerede var? Açıkladıysa söyleyin.
Güzel.
Yani sizin yorumunuz değil.
Ben
Allah'ın kendi sözünden söyleyin bakalım nerede var?
çok güzel. Şimdi neredeyse onu
Ya bana söz vereceksiniz veya vallahi gideceğim.
Peki oldu. Verin. Ben.
Vallahi konuşun hocam. Yok yok konuşun dedik hocam.
Tamam.
Ya böyle şey olmaz ya.
Peki buyurun hocam.
Ben
Bir dakika şey
Ben
bu yaşta
kopmasın.
kesiyorum.
Hocam mikrofon kopmasın. Tahtaya
Ben kesiyorum, buyurun.
mikrofon çıktı bir dakika. Bunu demiş olsun. Bakın nerede var? Açıkladıysa söyleyin.
Güzel.
Yani sizin yorumunuz değil.
Ben
Allah'ın kendi sözünden söyleyin bakalım nerede var?
çok güzel. Şimdi neredeyse onu
Ya bana söz vereceksiniz veya vallahi gideceğim.
Peki oldu. Verin. Ben.
Vallahi konuşun hocam. Yok yok konuşun dedik hocam.
Tamam.
Ya böyle şey olmaz ya.
Peki buyurun hocam.
Ben
Bir dakika şey
Ben
bu yaşta
kopmasın.
kesiyorum.
Hocam mikrofon kopmasın. Tahtaya
Ben kesiyorum, buyurun.
mikrofon çıktı bir dakika. Evet aradan öyle al.
Bunu sileyim mi? İstersen buna cevap verin. Tam yerindeyken neredeyse açıklayacağım. Siz onu neredeyse gizleyeceğim yapıyorsunuz. O bu nokta olacak size.
Silgiyi de verin.
Lütfen bir nokta koy.
O önemli değil. Bir tek ayetle bir şeyle varılmaz.
Ekâdu uhfiha.
Evet.
Bu arada bu ayet çok önemli çünkü.
Bir kere bunu
Hocamın ses duyuluyor mu? Mikrofon taktı duyuluyor. Peki buyurun hocam.
bir kere İslam alimleri, yani tabii yeni çıkmış bazı şeyler, bütün bu tarihi bir şeyi background'ı silip atıyorlar. Bilmem ekadu uzhiraha falan. Neredeyse açıklayacağım. Böyle bir şey yok.
Bu neredeyse gizleyeceğim.
Evet. Neredeyse ekadu uhfiha tabii gizleyeceğim diyor.
Gizleyeceğim. Ha, neredeyse gizleyeceğim. Bunu sil, bunu siz çeviriyorsunuz.
Evet. Ekad, bir dakika.
Neredeyse gizleyeceğim.
Bir dakika hocam açıklasın. Bir dakika
Çok güzel.
Siz niye müdahale ediyorsunuz?
Edip Bey. Edip Bey bir dakika.
Ben yanlış yazdım.
Bir dakika.
Allah aşkına ya.
Edip Bey açıklasın. Hocam açıklasın.
Ekadu uhfiha min nefsi diye tefsir ediyorlar. Neredeyse onu kendimden dahi gizleyeceğim.
Bak işte bu.
Nasıl başkasına şey? Müfessirler öyle söylüyor. Taberi böyle. İşte müfessirler imamı. Bırakın onu. Başka yerde var. Sadece bir tek ayet değil ki.
Neredeyse gizleyeceğim diye düzeltir misin orayı?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Lütfen. Lütfen. Allah aşkına.
Onu yaz.
Ya bak.
Hocam buyurun siz, buyurun.
Neredeyse gizleyeceğim diye düzelt. Asıl anlamı o. Açıklayacağım değil. Ben yanlış anlamı yazdım sizin kitaplarındaki.
Evet.
Onu
Neredeyse gizleyeceğim tabii. Yani neredeyse kendimden dahi gizleyeceğim.
kendimden demiyor ayet.
Evet.
Niye onu kendimden
Bir dakika.
Öyle tefsir ediyorlar diyor.
gizleyeceğim ne demek? Ama ne demek ya? Allah'ın kendisinden gizlemesi ne
Edip Bey,
Niye
demek ya?
bakın ben daha
tahammülün yok senin ya?
bir dakika, ben daha somut, daha basit bir şey söyleyeyim, daha basit açıklayayım.
Daha sen benim bana göre çocuksun.
Hocamın kendi mealini okuyorum. Orada hocam nasıl çevirmiş? Siz de neredeyse kelimesine vurgu yaptınız. Bakın. Profesör Süleyman Ateş'in de, evet okuyorum.
Bir kere o senin dediğin manaya orada var işaret.
Yine Taha suresi, yani 20. surenin 15. ayeti. Duruşma saati mutlaka gelecektir. Herkesin peşinde koştuğu işlerle cezalanması için neredeyse onu gizleyeceğim. Yani hocam da söylemiş onu.
Çok güzel.
Neredeyse kelimesi var, tartışmayın.
Aynen katılıyorum. Demek ki doğru.
Siz okumamışsınız hocamın kitabını.
Demek ki doğru bir çeviri. Biraz değiştirmeyin neyse.
Evet, buyurun hocam. Buyurun.
Şimdi bakın. Bu ayet yanında daha başka ayet.
Buraya bakayım.
İnna Allaha indehu ilmus sa'a. Kıyametin saati, zamanı Allah katındadır. Başkasının katında değil demek. Bu üç bilen bilinmeyendir. Bunları Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Bugün de bilmez, yarın da bilmez, kıyamete kadar kimse bilmez. Bu genel prensiptir. Ha, nedir bunlar? Kıyametin kopması, kopma zamanı.
Ayet
وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. Kişi ne zaman yarın ne yapacağını da bilmez. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Nerede öleceğini de bilmez.
Lokman suresi 34.
İşte
Evet.
yanlış çevirdim. Orada kıyamet zamanı bilinmez demiyor.
Bir dakika tamamlasın. Tamamlayın hocam, buyurun. Tamamlayın, buyurun lütfen.
ya hayret ya.
Kıyamet zamanı bilinmez demiyor orada.
İslamiyet'te sabır da var değil mi asıl?
Kıyamet kendi yanındadır diyor.
Yanındadır. İnne Allâhe indehu ecrun azim diyor mu Kur'an?
Demek başkasının yanında değil.
Diyor. İnne Allâhe indehu ecrun azim diye bir ayet var mı? Ne demek bu?
Tabii o büyük,
Ne demek bu? Ne demek? Lütfen. Allah'ın indinde ecr azim Allah'ın indindedir.
tabii onun elindedir. O verir yani. Ecr-i azimi o verir.
Peki bir başka, tabii bir başka ayette Allah demiyor ki Allah ecr azim verir size.
Başkası vermez. Gayet tabii o verir.
Demek ki Allah ayetin ilmi, saatin ilmi Allah'ın yanındaysa, kıyametin ilmi Allah'ın yanındaysa Allah bunu başkasına verebilir demektir.
Yani
Çünkü aynı ifade ecr azim, büyük mükafat için kullanılıyor.
Tamam, konu başka bir tarafa gidiyor.
İnnallâhe
Bakın
onlar hep
aynı ifade, çarpıtma
kehanetten gittik. Tamam.
çarpıtma, hep tahrif yani.
değil, aynı ifade büyük büyük ödül için kullanılıyor.
Hep tahrif. Böyle zaten. Zaten böyle yapılıyor işte.
Cevap ver.
Bir
Ne cevap
Aynı
susarsanız cevap verecek.
verecek? Cevap verilecek bir şey değil
ifade büyük ödül için kullanılıyor mu?
Yani bir başkası verebilir mi ecri?
Allah'ın yanındadır.
İlahi ecri bir başkası verebilir mi? Demek ki kendi yanında.
Ben bunu, demek ki ama Allah verdiğini söylüyor değil mi?
Bunun sahibi odur. Bunun cevabı işte bu.
Allah büyük ecri başkalarına, Müslümanlara verdiğini söylüyor mu?
Sen benimle kavga etmek için mi geldin?
Yok, verdiğini söylüyor mu?
Niçin tahammülün yok? O zaman benim burada durmamın bir anlamı yok ya. Ben senin figüranın değilim.
Evet, hocamızın bilgisine ve yaşına hürmet edelim.
Bir kere saygı lazım ya sen.
Evet.
Allah Allah. Kur'an-ı Kerim Enfal suresinin sonunda da ya Araf suresinin sonunda da La te'tikum illa bagte. O saat son ayettir o. La te'tikum illa bagte.
O ansızın size gelecektir. Yes'elûneke keenneke hafiyyun anha. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi onu sana soruyorlar. Kul innemâ ilmuhâ inde rabbi. De ki onun bilgisi yalnız Rabbimin katındadır. Bakın innema onu ifade ediyor. Yalnız orada.
Onun bilgisi Allah'ın yanındadır diye çevirmişsiniz.
Yanındadır.
Evet.
Başkasının yanında değil. Ondan başka kimse bilmez demek. La yücellîhâ li vaktihâ illâhu.
Çok güzel.
Onun vaktini ondan başkası ortaya çıkarmaz. Ne zaman vaktinin ortaya çıkması demek, kıyametin kopması demektir. Yoksa onun bilgisini başkasına verecek, yeni türedi peygamberlere verecek demek değildir.
Bu senin yorumun.
Tamam. Mikrofon gene koptu.
Evet.
Bu arada siz mikrofon düştü, onu takarken
Evet. Şimdi ben onu işte la te'tikum, burada bu önemli.
Sen kıyameti kopardın şimdi.
siz 1980'de koparmışsınız. Yani tarihini bulmuşsunuz. 2280'de diyorsunuz ama daha onu açıklamadınız bakın.
Şimdi bir demek ki kıyamet ansızın gelecek. Burada öyle söylüyor değil mi?
Evet. Yani kimse bilemez anlamında.
Ansız, tamam, kimse bilemez. Ansızın gelecekse onun gelmezden önce, daha vuku bulmazdan önce bir takım alametleri yok demek.
Tabii. Olursa haberli olur zaten.
Ansızın olmaz.
Evet.
Mesela İstanbul'da saat 3'te deprem oldu. Biz o depremi yaşadık. Ailece. Allah korusun öyle bir deprem bile olmaz. Şimdi bu depremi biz daha önce bilseydik herhalde evin içerisinde durmazdık da sokağa çıkardık.
Tabii. Tedbir alınırdı.
Tedbirimizi alırdık değil mi?
Evet.
Ama işte bu ansızın.
Peki cevap verebilir miyim buna?
Ama mesela
Yani kıyamete tedbir yok diyorsunuz.
Cevap verebilir miyim bu bilime?
evet,
Peki. Hayır bir dakika.
yani ansızın olacak şeylerin alametleri olmaz.
Cevap verebilir miyim?
Hayır, veremezsin.
Peki.
Sen sonra konuş.
Ama şimdi ayetin yarısını alıyorsun.
Yani bunun alameti olmaz.
Eğer sen böyle devam edersen seninle tartışmaya evet
Hocam. Benden muhatap olun hocam. Yani alameti olmaz kıyametin. Allah öyle söylüyor. Onun için ne Edip Yüksel ne Reşat Halife kıyametin tarihini bilemez diyorsunuz.
bilemez. Kıyamet de öyle 2000 bilmem ne senesinde falan 2280'de değil.
2280 diyor Edip Yüksel.
Daha 2 milyon 280'de de kopmaz. Merak etmeyin. Ben size bir şey vereyim.
Peki siz onu nereden biliyorsunuz?
Allah'tan başka. Ben de bilmem.
Peki siz onu nereden biliyorsunuz?
Ama bilim adamları diyorlar ki daha bu güneş şu hayatı 5 milyar yıl idare edecek güçtedir.
Bir gök taşları.
Evet, oradan çıkarıyorsunuz güneş, anladım.
Oradan söylüyorlar. Evet. Allah bu kadar güçlü yaratmış bir şeyi hemen söndürmez yani. Evet.
Daha diyorsunuz ne ki şurada yaşadığımız yani bir insanın ömrü ortalama 80-100 yıl.
Evet.
Evet.
Nedir ki yani?
Evet.
Onun için tabii ne zaman şeyler onu bilemeyiz.
Biraz daha yaşayalım istiyoruz. Peki.
Ama mutlaka bu hayatında, bu dünyanın sonu vardır. Fakat kıyamet demek dünyanın sonu demektir. Yani dünya yıldızının yıkılması demektir.
Evet. Yani siz açıklayın. Peki bütün bu bilgilere rağmen Edip Yüksel ve Reşat Halife bunu nasıl çıkarıyor onu öğreneceğiz az sonra.
Evet. Şimdi şey suresinde, Naziat suresinde de şöyle buyuruyor.
Yes'elûneke anis-sâati eyyâne mursâhâ. Kıyamet ne zaman demir atacak diye sana soruyorlar. Fîme ente min zikrâhâ. Sen nerede? Onu bilmek nerede? İlâ rabbike muntahâhâ. Onun bilgisi sadece Allah'a mahsustur. Rabbine mahsustur. Yani bütün bu ayetler yan yana getirin, hepsi aynı şeyi değişik üslupla vurguluyor. Allah'tan başka bunu kimse bilmez. Şimdi Allah'tan başka kimse bilmez diyor Kur'an. Ama biz Kur'an'ı bir takım tevillerle yok falan da bilir veya falan da açıklamıştır diyoruz.
Evet, okuyayım istiyorsanız Naziyat Suresi 42. ayet.
Evet.
Sana kıyameti sorarlar, gelip çatması ne zamandır derler. Sen onu nereden bilip bildireceksin? Onun nihai ilmi yalnız Rabbine aittir. Sen ancak ondan korkanları uyarırsın.
Evet.
Evet, yani Peygambere Allah diyor ki sen bile bilmiyorsun ki başkasına nasıl açıklayacaksın?
Başka.
Ama Reşat Halife ve Edip Yüksel bize bildiriyor bunu.
Şimdi peygamber,
Az sonra onu öğreneceğiz.
şimdi o alakı falan arkadaşımız misal verdi.
Oraya girmeyelim isterseniz ana konudan.
Alak bunun gibi.